Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, endekste neredeyse bir haftadır süren bir rally ile karşı karşıyaydık. Ama bugün birazcık kar satışı oldu. 9636 puandan kapattık. Hani bugün itibariyle acaba bir 9750 direncini geçer miyiz derken 9700'e bile değmedik açıkçası. Onu söyleyelim. Ancak bu tarz durumlarda bazen kar satışının olması yükseliş açısından daha sağlıklı olmaktadır. Özellikle burada bir açığa satış yasağının kaldırılması durumu söz konusu. Eğer borsaya yabancı yatırımcı gelecekse mutlaka açığa satış yasağının da kaldırılması gerekmektedir. Şöyle baktığımızda bugün işlem hacimlerini göstermek istiyorum sizlere. İşlem hacminde 117 milyarın üzerinde bir işlem hacimleriyle karşınızdayız. Yani şöyle baktığımızda 110 milyarın kesinlikle üzerinde atıyoruz. Ama 117 milyar da işlem hacmi düşük değil. Daha önceden biliyorsunuz 90 milyarlara kadar gerilemişti işlem hacimleri. Ama şu anda birazcık daha yükselen birazcık daha artan işlem hacmiyle karşı karşıya kalıyoruz. Tabii ki burada işlem hacimlerinin artması, bir de borsa yükselerek işlem hacminin artması teknik anlamda da olumluya işaret. Bugün alan satan kim diye bakacak olursak alanlarda birinci sırada Ziraat 1.2 milyarlık alım var. İş Bankası'nın 872 milyon, Yapı Kredi'nin 630 milyonluk alımı var. Satan tarafta ise en büyük satan QNB 1.1 milyarlık satışı var. Info'nun 933 milyonluk satışı, Bankof'un 821 milyon, Garanti'nin 337 milyon satışı vardı bugün. Halka arzlara baktığımızda Durukan şekerlemede tavanı görüyoruz. 460 milyon lot alıcılı. Tavanda 510 milyon satışta bekliyor. Ama hisse tavanına kapattı. Tera 1.8 milyon almış. Bankof 543 bin lot almış. Satan Ziraat 544 bin lot satmış. Bin bine bakalım. 36 bin lot alıcılı, 198 bin lot satıcılı. Garanti 70 bin lot almış. Deniz 31 bin lot satmış. Cem Zeytin 2.7 milyon lot alıcılı. Satan tarafta ise 2.2 milyon satış var. Yatırım finansman 360 bin lot alırken satan Deniz 420 bin lot satmış burada. Özata Denizcilik 87 bin lot alıcılı, 514 bin lot satıcılı. Deniz 72 bin lot alırken burada satan Info 242 bin lot satmış. Kuveyt'te 83 bin lot satmış Özata'da tarafında. AHES gayrimenkulde 120 bin lot alıcılı, 227 bin lot satıcılı. Yapı Kredi 76 bin lot almış. Yatırım finansman 100 bin lot satmış. Gündoğdu Gıda 150 bin lot alıcılı, 153 bin lot satıcılı. İş Bankası 34 bin lot almış. Yapı Kredi 63 bin lot. Bankof'ta 38 bin lot satmış.
Kıraç Galvaniz 230 bin lot alıcılı, 800 bin lot satıcılı. Vakıf 132 bin lot almış. Bankof 158 bin lot satmış. Bahadır Kimya 147 bin lot alıcılı, 310 bin lot satıcılı. Bankof 91 bin lot almış. Halk Bankası 65 bin lot satmış. DCD Trading 490 bin lot alıcılı, 430 bin lot satıcılı. TEP 140 bin lot almış. Yapı Kredi 136 bin lot satmış. Efor Çay 4.8 milyon lot alıcılı, 263 bin lot da satıcılı. Yani hisseyi de 42 liraya kadar da yükselttiler. 42 hissenin yıllık, aylık, günlük her türlü zirvesi. Şöyle göstermek istiyorum. Yine karanlık odaya yakın şekilde yükseliş aynı şekilde hisseyi 42 liraya kadar çaktırmadan getirdiler Efor Çay'da. Buls Yatırım 800 bin lot almış. Satan Deniz 612 bin lot satmış. Seymen Gıda 137 bin lot alıcılı, 240 bin lot satıcılı. Gedik 132 bin lot almış. Alnus 82 bin lot satmış. Horoz Lojistik 61 bin lot alıcılı, 260 bin lot satıcılı. Yatırım Finansman 38 bin lot almış. Akbank 40 bin lot satmış. Yiğit Akü 246 bin lot alıcılı, 976 bin lot satıcılı. Bankof 330 bin lot almış. Ünlü 216 bin lot satmış. Altın Kılıç Gıda 1.6 milyon lot alıcılı, 220 bin lot satıcılı. Buls 738 bin lot almış. Kolendi 782 bin lot satmış. Özyeşartel 268 bin lot alıcılı, 337 bin lot satıcılı. Şeker 100 bin almış. Bankof 85 bin almış. Tacirler 111 bin lot satmış. Onur Yüksek Teknoloji 80 bin lot alıcılı, 235 bin lot satıcılı. Bankof 58 bin lot almış. Ziraat 55 bin lot satmış burada. Hareket Proje 180 bin lot alıcılı, 530 bin lot satıcılı. İş Bankası 148 bin lot almış. Bankof 277 bin lot satmış. Altınay Savunma 180 bin lot alıcılı, 930 bin lot satıcılı. Deniz 112 bin lot alırken Bankof'ta 172 bin lot satmış. Koç MT 2.8 milyon lot alıcılı, 800 bin lot satıcılı. Garanti 750 bin lot almış. Bankof 1 milyon 280 bin lot satmış. Koton 80 bin lot alıcılı, 1 milyon lot satıcılı. Garanti 200 bin lot almış. İş Bankası 132 bin lot satmış. Lila Kağıt 600 bin lot alıcılı, 1 milyon 170 bin lot satıcılı. Oyak 200 bin lot almış. ALB 220 bin lot satmış. RG Yaz 35 bin lot alıcılı, 217 bin lot satıcılı. Entra'ya bakalım. 1.6 milyon lot alıcılı, 5.3 milyon lot satıcılı. Odin yani birkaç gündür rekor kıran Odin bugün %4'lük bir düşüşü var. 700 bin lot alıcılı, 510 bin lot satıcılı. Deniz 300 bin lot alırken Halk Bankası 352 bin lot satmış. Mogan 600 bin lot alıcılı, 1.8 milyon lot satıcılı. Artemis Halı 140 bin lot alıcılı, 140 bin lot satıcılı. Oba Makarna yatay bir şekilde kapatmış. 3.3 milyon lot alıcılı, 1 milyon lot satıcılı. İş Bankası 440 bin lot almış. Yatırım Finansman 160 bin lot satmış.
Alves Kablo 228 bin lot alıcılı, 527 bin lot satıcılı. Info 32 bin lot almış. Akbank 76 bin lot satmış. Limak Çimento'da %5,5'luk bir düşüş var. 527 bin lot alıcılı, 2.1 milyon lot da satıcılı. Limak Çimento'da alanlara bakalım. Alanlar Ziraat almış 760 bin lot, satan Bankof 1 milyon 800 bin lot satmış. Pasifik Teknoloji 580 bin lot alıcılı, 350 bin lot satıcılı. Alan kurum Ziraat 40 bin lot almış, satan Info 41 bin lot satmış. Bor Şeker 130 bin lot alıcılı, 350 bin lot satıcılı. Triv 37 bin lot almış. Gedik 62 bin lot satmış. Reeder %4 yükseldi. 3.6 milyon lot alıcılı, 6.1 milyon lot satıcılı. Ziraat 750 bin lot almış. Bankof 1 milyon lot satmış Reeder'da. Miatek'e bakalım. 500 bin lot alıcılı, 2,5 milyon lot satıcılı. Kuzeyboru 160 bin lot alıcılı, 260 bin lot satıcılı. Halk 31 bin lot almış. Bankof 29 bin lot satmış. Ekos 130 bin lot alıcılı, 317 bin lot satıcılı. Bankof 96 bin lot almış. İş Bankası 178 bin lot satmış. Cates 70 bin lot alıcılı, 330 bin lot satıcılı. Agrot tavan yapmış. Agrot'un tavanda 9 milyon 284 bin lot var. %100 bedelsiz sermaye arttırımı var. Şöyle bir 12.60'a kadar da 10 milyon 700 bin lot alış yazılmış. Bankof 3 milyon lot almış. Meksa 2 milyon, Osmanlı 1.6 milyon. Satan da yatırım finansman 1,5 milyon, garanti 1.4, Yapı Kredi'de 890 bin lot satmış Agrot tarafında. Evet, halka arz hisselerini sunduk. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol kazançlar.